Rüyada tarhana görmek ne anlama gelir? Rüyada tarhana görmek, bol rızka, hayırlı bir kısmete, kolay şekilde rızık elde etmeye delalet eder. Rüyada tarhana pişirmek, iyi kişilerle bir araya gelmeye delalet eder. Rüyada tarhana görmek, sıkıntılarınızdan kurtulmaya, feraha ermeye, huzurlu bir ömür sürmeye delalet eder. Rüyada tarhana çorbası içmek ise, rüya gören kişi eğer hasta ise sağlığına kavuşmaya, mutlu bir ömür sürmeye delalet eder. Rüyada tarhana yapan birisini görmek ise geçmişe olan özleme delalet eder. Rüyada tarhana yaptığını görmek ise olumlu olarak yorumlanır. Rüyada renkli tarhana görmek ise davranışlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada yaş tarhana görmek ise iş yerinizde ve evinizde bereketin bol olacağına delalet eder. Rüyada tarhana satmak ise huzurlu bir hayat geçirmeye delalet eder. Rüyada tarhana hamuru yoğurmak ise davranışlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada tarhana hamuru yoğurmak ise bol kazanca, mala ve mülke delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.